Sana vedaya geldim.
Hayrola, nereye gidiyorsun?
Memlekete.
Memlekete mi?
Hı hı.
Deli misin sen? Ya Tenigül ne olacak?
Hı. Denigül.
Tenigül ya, evlenecektin onunla. Söz vermiştin bana.
Evlenmek, yuva kurmak ne güzel şey.
<laughs> Güzeldir ya.
Ama... Ama ben evlenemem ki.
Evlenemez misin, nedenmiş o?
Evet. Çünkü erkekliğimi kaybettim. Anlamıyor musun? Erkekliğimi kaybettim.
Olmaz öyle şey. Hadi be sen de. Bizim memlekette adam erkek doğar, erkek ölür. Hadi geç içeri. Bu dükkan ikimize de yeter. Hadi.
Şuraya bakın, şuraya bak! Üf be anam!